İmparatorluğun on Viyana bozgunundan sonra bir sarsılıyor. Fakat güçlü bir devlet olduğu için kendisini toparlıyor devlet. Fakat üçüncü Selim'den itibaren devlet tekrar e, mağlubiyetler arka
Toparlama yüz sene, yüz elli sene önceden başladı.
hız, herhalde oradan gideceğiz.
Eyvah.
üçüncü Selim'den itibaren ise köklü değişiklikler başlıyor. Yani artık e, Batı esas alınarak değişiklikleri yapılmaya başlanıyor. Fakat burada e, bu da kötü gidişata çare oluyor. Yani Sultan Mahmud dönemi, Sultan Abdülmecit dönemi bu şekilde geçiyor ve e, ikinci Mahmud'un köklü reformlarıyla imparatorluğun yapısı değişiyor artık. Yeniçeri Ocağı ortadan kaldırılıyor çünkü. Ve Abdülaziz, Abdülmecid'in tanzimatıyla birlikte e, batılılaşma iyice artıyor ve Abdülmecid'den sonra Abdülaziz tahta geçtiğinde de Abdülaziz aslında bir tanzimat padişahı oldu. O, o reformları sürdürüyor. Abdülaziz'in aslında saltanatın ilk yıllarında her şey iyi giderken özellikle Fuat ve Ali Paşaların ölümünden sonra devlet e, yönetiminde zaaflar yaşanmaya başlıyor ve Abdülaziz'in son yıllarında sıkıntılar ve sıkıntılar başlıyor ve bir kaos ortamı ortaya doğuyor. Bunun sebepleri nelerdir? Yani Abdülaziz'in son yıllarında niye bu?
E, şimdi e, Abdülaziz'in e, son dönemlerindeki bu sıkıntının bir sebebi tabii ki o önemli devlet adamlarının e, ortadan kalkması. Gerçekten Ali Paşa ve Fuat Paşa e, çok güzel idare ediyorlardı ve bu arada Abdülaziz de iyi idare ediyorlardı. Çünkü Abdülaziz'in zaman zaman bir takım böyle çıkışları oluyordu. E, fakat esas buradaki sıkıntı tabii devletin borçlu olmasıdır.
Evet.
Yani Osmanlı Devleti'nin borçlu olması ve Abdülaziz'in son döneminde iflasını ilan etmesi e, o e, kaos ortamının yaşanmasına sebep oldu.
Evet.
Yani Abdülaziz'den önce bir devletin borçlanması var Sultan Abdülmecit döneminde Kırım Savaşı'ndan itibaren.
Var tabii ki. Tabii e, çok
Bu Abdülaziz'in sonlarında artık ödenemeyecek bir hale geliyor.
geliyor ve evet yani e, aslında üçüncü Selim'den sonra aslında devlet giderek kendini toparlıyor. Yani
Efendim yalnız şeyi söyleyelim. Bizdeki reformların temel sebebi e, işte devlet yükselsin, modern olsun, şu bu falan değildir. Temel sebep ard arda gelen askeri yenilgilere bir dur demektir ve e, tekrar söyleyelim, reformların temel sebebi <clears throat> e, askeri e, başarılar elde etme arzusudur. Yoksa ne e, üçüncü Mustafa, ne üçüncü Selim'de, ne ikinci Mahmut'ta modern bir devlet şu bu düşüncesi değil. Ordu güçlü olsun.
Çünkü devamlı cephede
e tabii o,
Hep yeniliyoruz.
yeniliyor. Ha, yeniliyor.
evet oradan başlıyorlar zaten.
Odur.
Yani şeyle başlıyor işte. İlk,
Yani Türkiye'de sevgili seyirciler, reform tarihimiz e, askeri yenilgiden kurtulmak, askeri başarılar kazanmak temeli üstüne kuruludur. Türkiye'nin reformları budur.
zaten o yüzden aslında sağlıklı gelişmeler de o yüzden olmuyor. Çünkü düşmanı cephede top namlusundan görüyoruz.
Hı.
Yani şimdi Batı Batı'yı taklit başlıyor.
Evet.
Fakat Batı bu askeri gelişmelerin altında yapan bir süreç var. Onu tabii onu algılayamıyorlar. Zaten o mümkün de değil. Yani o devamlı boğuşurken mesela hep Japonya'yı örnek verirler. Japonya'nın bir bin dokuz yüz beşte Ruslarla savaşı vardır. Ama bizim devamlı savaş ve panik havası var.
Hı hı.
O yüzden reformlar zaten çok sağlıklı olmamasını sebep.
Yalnız Ruslar da canını okumuştur Japonlar.
Yeni, e, e, ve şey yok tabii mesela Rusya Japonya ile Sibirya demiryoluyla savaşabiliyor.
Rus-Japon Harbi'nde, evet.
Bizde öyle değil. Her yerden düşmanlarınla sınırsın. Yani bu yüzden panik halinde reformlar yapılıyor ve pek sağlıklı da olmuyor o yüzden.
Evet.
Ki bu ama şu demek değil. Bu reformların e, neticesi olarak da Anadolu'da Türk varlığı devam ediyor. Yani o, eğer onlar hiç yapılmasaydı, yani üçüncü Selim, ikinci Mahmut ve Tanzimat'ın e, yanlışlarına rağmen bu reformlar yapılmasaydı yani yetmiş küsür milyonluk bir Türkiye bana göre bugün var olmazdı.
Hı hı.
Yani o altyapı orada hazırlanmıştır.
Evet.
Atatürk'e giden yol e, Tanzimat reformlarından gelen yoldur. Tabii bu borçların ödenememesi bin sekiz yüz yetmiş beşte devlet iflasını ilan ediyor.